Programlarımızı adım adım inceleyeceğiz. Önce 106 numaralı programımızı, sonra da 107 numaralı programımızı inceleyeceğiz. 106 numaralı program C ekseninde yazılmış olan bir program. Bunu da adım adım inceleyelim. Sonra da Y ekseni için yapmış olduğumuz programı adım adım inceleyeceğiz. Tezgahımız et modunda bir alt satıra geldim ve T06 06 alter diyerek bunu değiştiriyorum ve reset diyerek başa döndüm. Tezgah otomatik moda aldım. Single box içeriğimiz aktif. 6 numara takım parçaya hizalandı. X250 Z250 konumundayız. 3000 devir bölü dakikayla sağ ibresi yönünde takımım dönmeye başladı. G98 kodu ile beraber ilerleme hızı sırasında birimimizin milimetre bölü dakika olacağını belirtmiş oluyoruz. Milimetre bölü devir değil, milimetre bölü dakika. C eksenine referansa gittik. X eksen Z5 konumuna geldik. M67 diyerek parçamızı yüksek basınçlı olarak sıktık. G83 Z5 Q5 diyerek her kademede 5 mm dalma işlemi gerçekleştirerek Z ekseninde eksi 20 mm'ye kadar delik delme işlemi gerçekleştireceğimizi belirtmiş olduk ve deliğimizi deliyoruz arkadaşlar. Yaklaşalım şöyle. Her kademede 5 mm'lik dalma işlemi gerçekleştirerek delik delme işlemini gerçekleştirdik. Hemen görmüş olduğunuz gibi 90 derece döndü.
Ve buradaki deliğimizi deliyoruz. 0 derecedeki deliğimizi deldik. 90 derece konumundaki deliğimizi de deldik. 180 derece konumuna geldik ve buradaki deliğimizi de deliyoruz. Ve 270 derece konumuna gelerek dördüncü deliğimizi de deldik. X250, Z250 konumuna gittik. Takımı durdurduk. M205 kodu ile beraber aynayı gevşettik ve referansa gidiyoruz. İşlemimizi bitiriyoruz. Hemen 107 numaralı programı çağıralım. Reset diyerek başa dönüyorum. Otomatik modu aldım. Başlıyoruz yeniden. Alt numara takım takılı. X250, Z250 konumundayız. 3000 devre bir dakikayla takımımız sağ bre yönünde dönüyor. Yaklaşacağız şimdi. Yaklaştık. X'te 80, Z'de 5 konumundayız. Bakın buraya dikkat edin. Aynayı yüksek basınçlı olarak sıktık. Daha doğrusu parçayı sıktık arkadaşlar. Delik delme işlemini G83 kodu ile beraber gerçekleştiriyoruz. Geldik buraya. X'te eksi 80 konumundayız. Bu konumda delik delme işlemini gerçekleştiriyoruz. X0 konumundayım. Evet, X0 konumunda da delik delme işlemi yapıyoruz. Şimdi de fazladan bir delik yapmış olduk. Şimdi de Y'de 40 konumundayız. Ama çapta hareket ediyormuş gibi sanki 80, bak burası, burada çapta hareket ediyoruz. Burada ise yarı çapta, dikkat edin. Ama deliğin mesafesi aynı merkeze. Buradaki delik delme işlemini de gerçekleştirdik. Y-40 konumuna geldik. Buradaki delik delme işlemini gerçekleştiriyorum. Ve bu şekilde işlemi bitiriyorum. Aradaki farkı görebilmeniz için bu programları yazdım arkadaşlar.